Bir zamanlar Beşiktaş'ın kalbinde bir maestro vardı. Kadife bilekleriyle oyunu yöneten, paslarıyla şiir yazan Oğuzhan Özyakup. Hollanda'da doğdu, 15 yaşında Arsenal'a gitti. Arsene Wenger, yaşı küçük ama futbolu büyük dedi. Van Persie abi gibiydi. 2012'de Beşiktaş'a geldi. Sosa, Atiba, Gomez. Onunla birlikte sahada bir senfoni gibiydi. Şampiyonluklar geldi, kaptanlık geldi. Ve tam o dönemde sadece sahada değil, manşetlerde de en çok konuşulan isimlerden biriydi. Bir dönem Demet Özdemir'le adı anıldı. Magazin basını yeni aşk diye yazdı ama iki tarafta arkadaşız diyerek söylentileri kapattı. Sonra sahada sessizlik başladı. Sakatlıklar, eleştiriler, ıslıklar. Bugün Hollanda'da sakin bir hayat sürüyor. Ama Beşiktaşlılar hala aynı cümleyi söylüyor. Oğuzhan ne top oynardı be.
Geldi bir tane kız, bir gecede bitti gençliğim. Eski defterleri istesem de kurcalamadım. İstesem de başkasına hiç yazamadım. Gülüm.